Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 190 taşım var ve Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Şimdi direkt işimizin başındayız ve başlıyoruz. Buradan 169 taş. Buradan teklif onaylıyorum ve Brawl Pass'i açıyoruz. Brawl Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun. Brawl Pass'i açtık arkadaşlar. Başa gelelim. Baştan ala ala bitirelim. Şimdi buradan Slasher koltuğumuzu alıyoruz. Evet. Mükemmel bir kostümümüz daha oldu. Buradan ilk 100 liraya alalım. Mega basam şansımız Allah büyük. Bizdeki şans da böyle zaten. Bir 100 lira daha alalım. Buradan büyük kutuya basalım. Akıyor maşallah. Rozet paketi. Peynir BBB. Bunları hatta basmayalım. Belleği alınca bir şey yaparız. Hatta megaları sonra açacağım ya. Büyük kutulardan devam ki. Abi bir karakter varsa ne yazar ya? Belli aga be. Bellemizi alalım o zaman. Hayırlı uğurlu olsun. Of of, gelişe bak. Evet arkadaşlar, belleği de çıkardık. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir dakika bir dakika. Yeni rozet. Yeni rozetleri alalım. Büyük kutuya basıyorum. Oğlum işte bir şey çıkmadı ya. Şimdi direkt belleğe basmam lazım. Şurada gördüğüm gibi tamam. Bayağı iyi oldu bu. Hop. Aksesuar. Şunları toplayalım. Buradan büyük kutu bastım. Bir şey vermez. Buradan büyük kutuya bastım. Oha, nasıl bir şey vermez? Oğlum ya. Bir mega daha basıyoruz. Oğlum 5 yazma yeter artık ya. 5 yazma ya. Bir karakter var hiç yoktan. Şu Squeak'i versen var çıldırırım. Hop. Aga. Eyvallah. Supercell teşekkür ederim. Yıldız gücü patlattı bir tane bize.
Bunu da bastık. Rozetimizi aldık. Arkadaşım bir 6 yaz. Ne olursun 6 yaz ya. Arkadaşlar Squeak çıktı. Squeak. İnanamıyorum. Squeak çıktı. <laughs> Çıldıracağım arkadaşlar. Demedim mi çıldırırım demiştim. Squeak çıktı. İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Oha. Büyük kutudan Squeak çıkar mı ya? İnanamıyorum. Mega'ya bak, rezalet, hiçbir şey vermiyor. Büyük kutudan Squeak çıkardım arkadaşlar ya. Supercell adamın dibisin oğlum sen. Supercell çıldırttın beni bugün arkadaşlar. Squeak'a basacağım, hiç umurumda değil. Nerede Squeak, belli kalsa da olur. Bas aga Squeak. Bas. Sondaki 500'lükleri falan da Squeak'a basarım. Bu Mega'yı da açıyoruz. 6 geliyor, sonunda bir şey geliyor. Sonunda ya. Sonunda bir şey verdim yakadan ama o da bir şey yapmadı ya. Neyse arkadaşlar. Oha, görevlere bakın arkadaşlar. 15 baş belli, 15 maç Squeak. Üf üf üf. Neyse yani belli almamızın hatırına. Yani sadece belli deneyelim. Basabildiğimiz kadar basıp. 7 seviye gayet iyi arkadaşlar, beğendim. Bak seçelim. Bir tek hesaplaşma ya da çift atalım. Arkadaşlar yalnız Squeak'in çıkmasını inanamıyorum. Çıldıracağım şu an ya. Mükemmel oldu. Yalnız çok güzel karaktersin be Belle. Bu da benim lafım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel ya. Of ya hayır ya, neyse. Neyse. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi bakacağız artık başımızın çaresine. Poco da ne yaptın? Hepsini topladı. Terbiyesiz bir salsana iki tane üç tane. Ayıp ama ya. Onun avradını.
Poco tek başına aldı. Vay vay vay. Tebrikler kardeşim. Neyse. Arkadaşlar bunun hatırına bir elde sizin için savaş topu atayım ve videomuzun sonuna yavaştan gelelim. Savaş topunu hiç denemedik ama deneyelim. Deneyelim. Üf üf üf, hepsini temizlememiz yok mu? Abi bana niye vuruyorsun arkadaşım? Niye atıyorsunuz ya? Neyse şuradan yürüyelim. Golümüzü atalım. Ben atacağım bunu, sana vermem. Oha be. Pardon arkadaşlar, bu benim hatamdı ama telafi edeceğiz. Edemedim şu an için. Çok büyük hataydı. Atamadı salak olan ya. Neyse ben atacağım şimdi hemen. Ben hatamı telafi etmeyi düşünüyorum. Vurma ya. Bana niye vuruyorsun? Hep bana vurdular. Hep benim hatam ya. Çok ciddiyim, benim hatam. Sonunda hatta aklı çalıştı. Gol. Atar mısın artık? Neyse, güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı, Squeak'in hatırına da bir like'ınızı beklerim yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.